Selam, bugün Agalarla Gartiço'nun üçüncü bölümündeyiz. üç. Eğer daha fazla türden içerik istiyorsanız abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz. Hedefim yüz bin abone olmak. O yüzden abone olun. Start diyoruz. Ben çiziyorum ilk olarak. Çok yüzü yamuk oldu ama problem değil. Aa, nasıl bildin lan?
Yap.
Basit bu arada.
Aslan parçası.
Basit bu arada yani.
Bu ne lan?
Bitti. Ne oldu lan?
Mehmet sen neden bu hayvanı?
Ya Mehmet bir şey diyeceğim. Senin o çizdiğin şeyin dört bacağı yok yalnız. Sen niye dört bacak çiziyorsun?
Allah'ım ben neden defter çiziyorsun?
Nasıl dört bacağı yok mu? Ben
Yok oğlum sen hayatında hiç
Abi
vallahi bilmiyorum.
o hayvanı görmedin mi?
Google'dan görsel bakmıyorum ben.
Oğlum bu ne bu ne?
Bazı aklımdakileri yapıyorum.
Abi boynunu zürafa gibi yapmışsın.
E hadi.
E, bitmiyor oğlum.
Evzi bulamadım abi.
Bu bak, bug'a girdi.
Harbi bitmiyor. Niye bitmiyor?
Harbi.
He tamam.
Abi bitti gel.
Ha bitti, tamam. Evet.
Oha maşallah.
Devam ediyoruz küçük problemlerle.
Abi bu ne oluyor ya?
Hmm.
Ne çizdin sen?
Abi e, tahmin edebiliyor
Tek atlama.
Arkadaşlar, tüm kuş türlerini
musunuz bunu?
Abi
yazın geçin.
Üç büyüklerin bir tane simgesi.
Büyükler ne lan?
abi hiç benzemiyor bu arada.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
Ne?
Çizmeyi bilmiyorum.
İncecik yapacaksın onu.
Martı değil, karga değil.
Yapma.
Ya kanarya böyle mi çizilir arada?
İyi misiniz oğlum siz ya?
İnsan mavi sarı çizilir.
Mehmet sarı işte sarı kuş.
Bu arada ben bildim o yüzden.
Tam mavi çizer insan biraz.
Bunu bilemeyen camdan atlasın bu arada.
Evet.
Camdan atlamaya gidiyorum.
Oğlum güvercin işte ya.
E, koyun şavı çiziyor şu an.
Bekle, bambu var elinde bak bambu.
He.
Tamam ben buldum ya.
Bunu hıyara benzetebilirsiniz biraz ama bambu.
Ben de buldum.
Evet aslında zor bir şey gibi gözüküyor ama basit.
Mehmet
İyi.
Yani biraz daha genel düşün böyle.
eee Godzilla mı ne?
Oğlum ne
Oğlum,
Spoiler vereyim.
olabilir ki?
benim işaretimi çizdi.
At mı ya?
Dalarım sana.
Abi at böyle mi çizilir?
Abi zebrayı demiş atı dememiş
Doğru, böyle çizilir, ben bilemedim.
Bu arada abi çok güzel çiziyor.
ya. Zebrayı demiş atı.
Bir cisim göstereyim, bir atık.
Ha.
Tamam. Bu tamam mı? Birinci kelime. Birinci kelime bu. İkincisi de bu.
Buldum. <laughs> İnşallah budur. Maymun değil mi? Ah be. İki ayağı mı var sadece?
Aha bildim. <laughs>
Şöyle dişleri böyle dişlek.
Ha.
Ha.
Arda bu, bu kadar uzun mu çizilir?
Oğlum ben hayatımda dişlek. Abi nasıl dişlek? Yazıyorum olmuyor.
Havuç çizmişsin sen bize.
Havuç değilmiş. Hayır, havuç çizmedi.
O havuç muydu salak herifler?
Kozalak değildi, şeydi, neydi, neydi o?
Buz devrindeki şey o.
Palamut.
Arda ama daha o kadar büyük çizersen, o kadar büyük çizersen olmaz.
Çalışmıyor ki. Havuç olsa turuncuyla çizerdim.
Evet, videomuz bitmiştir. Daha fazla bu türde içerik istiyorsanız bu video birazcık kısa oldu. Bir sonraki agalarla içerik...
O zaman niye konuşmuyorsun geri zekalı?
Ne oluyor lan?
Ya tam sonra Minecraft çekeriz.
Susun biraz arkadaşlar.
Aynen.
Bitiş yapıyorum.
Bir bölüm daha yapabilirdin ama neyse.
Daha çok bu türden agalarla içerik görmek istiyorsanız abone olarak kanalıma destekte bulunabilirsiniz. Ve like atsanız güzel olur aslında. Bay bay.